Herkese selam. Ben Şükrü Yusuf Kaya. Bu videoda sizlerle beraber Point Set komutu üzerine bir e, çalışma yapacağız. Bunun için öncelikle New bölümünden e, bir model açalım. Burada modelin adını da dersimize uygun olarak Point e, Set komutu olarak yapalım. Alt, buna nokta P R T ve uzantısını da ekleyelim ve OK diyerek ekranımızı açalım. Burada curve kısmında point'in altında point set komutumuz var. Bakın burada curve point diye birinci isteği, ikincisi spline point, üçüncü face point, dördüncü intersection point ve devamında da devam ediyor. Curve points kısmını anlatmadan önce bir tane curve seç oluşturalım. Şöyle bu ekran üzerinde seçmeniz gereken yer, şöylece açalım. Buradaki bakın burada Studio Spline diye bir seçeneğimiz var. Buna tıkladığınız zaman şöyle bir şey oluşturabiliyorsunuz. Şöylece bakın. Bir spline oluşturdum. Şimdi tekrar burada Finish Sketch diyelim. Curve kısmına gelelim. Bunu şöylece bir taşıyalım. Şöyle ekranımızda açalım. Şöyle bir dursun. Evet. Ee, buradaki point set komutunda e, point set'i tıkladığımızda curve point diye bir şey var. Ee, burada select curve or edge diyor. Burada bunu seçtim ve diyor ki e, kaç tane nokta oluşturalım diyor. iki nokta demiş burada. Biz bunu mesela sekiz nokta deyip e, apply dediğimizde gördüğünüz gibi üzerinde sekiz nokta oluşturdu ve aralarındaki e, oran gayet e, aritmetik bir e, ilerleyiş söz konusu oranda. E, buraya ek olarak şöyle bir şunu hemen aşağı atalım. Şöyle bir e, işlem de yapabiliyoruz. Buradan tekrar home'a geleyim. E, bir sketch seçeyim. E, X Y sketch'i bunu enter yapınca niye böyle oluyor? Evet. Yani buradan hemen bir tane daha e, spline oluşturalım. Bunu şu kenara alayım. Şöyle bir spline oluşturayım. Ee, şöyle bir spline yapalım. Evet. Şöyle bir spline oluşturdum. Apply dedim. Ee, burayı da cancel dedim. Finish sketch deyip e, önüme aldım bu şekilde. Şimdi e, geldim curve kısmına, point set dedim. E, tekrar curve point diyor. Bakın kaç tane nokta oluştursun kısmını seçebiliyoruz.
Kaç tanesini e, başlangıcından itibaren yüzde kaçını ihmal etsin e, diye bir seçenek var. Mesela burada yüzde onunu ihmal etsin diye bir e, işlem yapıp e, burayı böyle bir seçelim. Evet, yüzde onunu ihmal etsin. E, sonrasında buradaki kısımdan da yüzde altmışlık bir kısmını ihmal etsin diyorum. E, ve burada apply dediğim zaman gördüğünüz gibi başlangıcında yüzde onluk kısmı ihmal edip bir başlangıç oluşturdu ve bu son kısımda yüzde altmışlık bir ihmal oranıyla e, noktalarımızı yine aralarındaki uzunluk e, gayet eşit bir şekilde e, noktalama, sekiz tane nokta seçtiğimiz için sekiz noktayı da istediğimiz gibi e, gördüğünüz üzere atadı. Evet, devam edelim. Şimdi e, burada Curve Point kısmıyla da e, bir spline üzerine atama yapabiliyoruz. E, bunun akabinde aşağıdaki e, spline point kısmıyla da e, atamamızı yapabiliyoruz. Bunu söylemekte fayda var. Hemen tekrar point set açayım ben. Ee, burada face point diye bir kısım var. Bunun için öncelik olarak bir yüz oluşturmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Ee, home kısmına gelelim. Ee, bu şekilde bir yüz oluşturalım. Aslında hemen şöyle bir şey yapalım. Ee, extrude deyip yapmadan önce ilk önce bir katı cisim seçelim. Ee, bu yüzeyde bir işlem yapmak istiyoruz. Sketch'imizi seçtik. Ee, OK dedik. Ee, bu şekilde bir sketch geldi önümüze. Şu tarafa bir çizim yapacağım. E, dikdörtgenimi aldım. Şekildeki gibi bir e, çizim yaptım. Sonrasında finish sketch dedim. Şöyle uzaklaştım. Şuraya şöyle bir yaklaşayım. Extrude komutuna geldim. Burayı seçtim. Burayı seçtikten sonra beş milimetrelik bir kalınlık atadığını görüyoruz. Bu beş milimetrelik bir kalınlığı e, bu çizim için kabul ediyorum. Apply dedim. OK. Kapattım. Şimdi curve kısmına geldim. Ee, burada Point set kısmını bir açalım. Point set'te burada face point diye bir seçenek var. Ee, face seç diyor. Seçtim. Bakın. Ee, buradaki açıklama şu. Şöyle bir sayma yaparsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bu yüze. on tane de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın on tane de bu yüzde e, nokta ataması yapmış. Şöyle bir değişiklik yapalım. Buraya biz beş diyelim. E, sonrasında bakın beş dediğimiz zaman demek ki o direction kısmı buradaki e, uzun kenarımızı e, ifade ediyor. Uzun kenarımızda gördüğünüz gibi e, beş nokta atadı. Ee, diğer kenarımızda on nokta atıyor. Bakın diyor ki burada aşağıda da the point set contains e, elli noktayı içerdiğini burada belirtiyor gördüğünüz gibi. E, burayı da istediğimiz gibi sekiz olarak seçebiliriz. Şöylece hemen yapalım. sekiz olarak seçtik. E, and U e, value diye bir kısım var. Yüzde kaçını ihmal edelim diyor. Burada mesela yüzde yirmilik bir kısmın ihmal edilmesini e, istedim. Gördüğünüz gibi e, sonucu nereye kadar gelecek. E, buradaki kısımda da yine bir e, yüzde kırklık bir e, seçenek yaparsak gördüğünüz gibi bu noktaları sınırlandırdığı bölge U için yüzde yirmi, diğer için de yüzde kırklık bir e, alana sınırlandırmamızı yapıyor. E, bu şekilde söyleyebilirim bu komutu da. Hemen şöyle devam edelim. Aşağısındaki gelen e, intersection point kısmına. E, bu kısımda e, söylemiş olduğumuz gibi kesişen noktalar, e, kesişen doğrular arasında e, kesiştikleri noktada bir e, nokta oluşturmasını sağlıyor. E, bunu tekrar işleminin bir e, anlamı yok. Zaten bir önceki videoda sizlerle beraber değindik. E, genel itibariyle e, point set komutu birden fazla noktayı hızlı bir şekilde oluşturmamızı sağlayan bir komut. E, diyeceklerim point set komutuyla alakalı bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.